Bu kadim şehre, bu şehirde yaşayan milletimize hizmet etmek bizim için en büyük şereftir. İşte tarihi Surlar bölgesini yeniden inşa ettik. Ve orada terörün o kötü günlerin izlerini Diyarbakırlı kardeşlerimizle birlikte sildik. Eğitim yuvalarımızı yeniden onardık. Burada bulunan tüm tescilli yapılarımızı, camilerimizi, kiliselerimizi, yine yavrularımızın geleceğe hazırlandığı bilim yuvalarını yeniden inşa ettik. Tarihi yapıları kardeşlik ruhuyla, tarih şuuruyla yeniden restore ettik. Bugün Sur'a baktığınızda dillere destan güzelliğiyle, yeşiliyle, parklarda oynayan çocukların göğe yükselen sesleriyle anılıyor.